Bence gayet güzel. Daha iyi olacak inşallah. otuz saniye rica ediyorum. Merhaba, YouTube'da canlı yayındayım. Ses, görüntü canlı yayına gidecektir. Haberiniz olsun. Tamam. Ki, sesli konuşabilirsiniz. Problem yok. Buyurun merhaba.
Şey, güncel futbol oyunları neler var abi?
Güncel P- PlayStation dört.
dört.
FIFA.
FIFA olur. P S.
FIFA, FIFA P E S güncel FIFA yirmi en günceli. Biraz eski. Ee, P E S'te de P E S yirmi en günceli.
Ne kadar fiyat?
P E S yirmi en son bin bin iki yüz arası olması lazım herhalde. Tertemiz. bin bin iki yüz. Bunun daha sonra çıkan P E S yirmi bir var. Piyasası üç buçuk dört civarı. P E S yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört de internette bildiğim kadarıyla ücretsiz. Onları ücretsiz indiriyorsunuz. yirmi bir, üç buçuk dört buçuk arası. yirmide bin bin iki yüz arasıdır muhtemelen.
FIFA ne kadar?
Vallahi FIFA, FIFA'ya bakayım, FIFA'yı bilmiyorum. <laughs> Ona bak, bir bakayım, FIFA yirmi var bende ama FIFA yirmi çok eski sayılır belki.
Ben öyle. Bilmiyorum. Ben de iki bin on
P S dört FIFA yirmi.
Geçmiş aynı burada.
Dostlar merhaba. YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayın çektim. Keyfinize bakın. Soru yok. Gelin gelin, soru yok. Sadece onu uyar, uyarı yapmam lazım. Ee, FIFA yirmide hemen ufaklık sorusunu cevaplayacağım. FIFA yirmide yedi yüz lira benim için okeydir.
FIFA daha mantıklı sanki ya.
Bilmiyorum. Yani siz seçin, benim için hepsi okeydir.
Bir bakabilir miyim?
Tabii hemen bulayım. Ufaklık söyle bakayım.
Ee, FIFA on yedi var mı?
dört yüz elli lira civarı.
Tamam. on sekiz?
O da muhtemelen yüz lira daha pahalıdır.
Tamam. on sekiz. on sekiz olsun.
Ben de bir yirmi.
dört yüz elli lira oğlum, eski çok pahalı değil mi?
Öyle öyle evet. Y- y- maalesef. Ya ucuz değil.
Eski pahalı değil mi?
Ee, neye bakacak? FIFA yirmiye bakacağız değil mi? FIFA yirmiye bakacağız.
Ne özelliği var ki on yedinin on sekizin?
Bir şeyler var ama FIFA yazıyor.
on yedi, on yedi ile on sekiz çok iyi
Şunlar mı?
on dokuz yazıyor.
kalitesi.
Şu on dokuz, şurada on dokuz daha var. P E S on sekiz daha var. P E S on dokuz daha var. Ee,
Sanki görüyorum burada bak abi.
Üzerinde çekmedik ilk defa.
kırmızı bir renk. Kırmızı bir renk.
Kart, kart
Kart olur, kart olur. Sorun olmaz dostlar.
Olur mu?
Aynen kart olur.
Tüh, kaçamadık ya.
<laughs> Estağfurullah.
Kart da varmış.
P E S, P E S, P E S, P E S'im var. FIFA yirmim var. Biraz bekletiyorum, bulacağım ama.
Aha buldum buldum ben.
Ha, ha süper, evet aynen. Bir de tabii temiz olması lazım. Temizse okey.
Gibi mi?
Bir hohlarım <laughs> gider. Sadece leke hohlarım. Olunca arkadaşlar kızıyor. Ee, FIFA yirmide yedi yüz lira okeydir. FIFA kaç sizin?
on sekiz istiyor ama biraz indirim yapın ya.
on sekiz.
Fiyatına bir bakayım. Belki, belki düşmüştür fiyatı.
Bir bakın düşmüşse
Daha önce de almıştık buradan FIFA on altı zaten.
Ha süper.
on altı almıştım.
on sekiz yedi yüz sıfırı altı yüz yani beş yüz elli yaparım.
beş yüz.
beş yüz olmuyor. Yok, altı yüz olması lazım zaten. Ben direkt beş yüz elli yaptım.
Siz şeyden mi bakıyorsunuz? Ha, listeden mi bakıyorsunuz?
Piyasa fiyatlarından bakıyorum aynen.
Ne kadarmıştır?
Ha?
yedi yüz müydü o?
Ee, yedi yüzlü. Evet yedi yüz demiştim.
E, PlayStation'a in-, indirilmiyor değil mi?
Eski FIFA'ları komple kaldırdı. Sadece yeni FIFA'lar oluyor. Evet aynen.
Ha.
yirmi iki bile kalmadı sadece.
Sadece C D'sini alacağız yani.
Evet, C D'si.
dört yüz altı.
C D daha güvenli zaten. Şeyden, internetten indirmeye göre. O yüzden daha pahalı.
C D.
İlla olsun istiyor musun yani? Olmazsa olmaz mı?
Hayırlı işlerin olsun abi.
otuz saniye bekleyin.
on altıyı da biliyordu.
otuz saniye ben oradan fiş çıkacak.
on altı çok
Ne özelliği var on sekizin?
Fiş vereyim.
on sekiz çok güzel. Seviyorum.
Atabilirsin.
Tamam on yedide de var.
Direkt atıyorum. Tamam, okey.
Oyunları
Çıkıp, çekip, çekip atıyorum.
on sekiz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Tamam, sağ olun, teşekkürler.
Tamam o- alalım on sekizi ya. Ne yapalım? Alacağız. Kart falan alalım.
yedi yüz.
Bu ne?
yirmi.
Aldı mı çocuk? Almadı. Hmm. P S mi bu? FIFA mı istiyorsun sen?
Hı hı.
Çocuk almadı, bıraktı mı? Unuttu mu?
Yok, P E S'i şey, P E S'i al. FIFA'yı aldı onun yerine.
Ha.
Ee, FIFA kaç?
Tamam.
on sekiz mi?
on sekiz.
on sekiz.
beş yüz lira dediniz.
beş yüz elli dedim.
beş yüz elli.
beş yüz elli mi?
Aa, ufaklık güzel.
Ya bir sus be.
Tebrik ederim.
Ne oğlum be?
<laughs> Baba, babası beş yüz diyor, ufaklık şey diyor. beş yüz elli dediniz diyor.
Ser, servet, servet düşmanı.
Canlı yayındayım. YouTube'da ve Kick'te canlı yayındayım bu arada, haberiniz olsun.
Öyle mi?
Evet, doğrusu yapıyor.
Eyvah rezil olduk.
Ufak doğrusu.
<laughs> Sus.
Ama bundan tabii büyüyünce şey diyecek. Yok beş yüz elli falan diyecek. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Çok güzeldi.
Oğlum bak bunları öğren. Bunlar ticaret.
Yok, o ufaklık yaptım bence daha iyi yani bizim için.
Doğruyu söylemek de
Doğrusu tabii öyle de.
Canımsın, eyvallah.
Yine de bak pazarlık sünnet yani. Bak ticarette de öyle bir şey var.
Ben ama şey yaptım zaten.
Pazarlık.
onu biliyorum zaten.
altı yüz yerine beş yüz elli yaptım bu.
Çok sıcak sizin burası bir de.
Evet evet biliyorum. Burada bir sürü elektronik eşya çalışıyor onun için
Ha evet.
Baba şurada şey var ya.
maalesef.
Ne o?
E, bina yıkıldı ya. O tozlar falan.
on sekiz buldum.
Hayır içerisi şey. Buldunuz mu?
Bulmam yetmiyor, bir de temizliğine bakalım. Süper temiz dostlar. FIFA on sekiz.
Ha, Ronaldo'muz var diye değil mi? Bütün işimiz Ronaldo.
Evet. Ronaldo için alıyorum.
Ay.
Ben Ronaldo'cuyum.
İliğimizi kemirdi bu Ronaldo.
Hı.
Bana ne?
Biraz Messi olsa tamam, Messi'yi kıyım.
Ya baba Messi'ye saygım var ama Ronaldo'yu daha çok seviyorum işte. Ne yapalım?
Çocuklar niye böyle?
Bilmiyorum.
Ya babaların
Ben, benim futbolla hiç alakam yok onun için.
Ya ne ya?
yok mu?
Ee, hiç şuradan bir şifre rica edeceğim. Ben şöyle uzanabilirsiniz. Ben de kapatayım ki yayından görünmesin şöyle.
Oo canım oyunu.
Yayın ha şey yayını. Şu anda takip et abi sen de.
Hı?
Ederim.
YouTube.
Tamam ederim.
YouTube'dan takip edebilirsin. Ee, nasıl edeceksin şimdi?
Şey, telefondan
Kartımı
Konsol oyun derseniz direkt çıkarım. Firma ismi konsol.
konsol oyun.
Yani şu sizde
konsol oyun. Konsol oyun mu konsol oyun mu?
konsol oyun.
Ha.
K.
K ileymiş yani Türkçe.
Bu da fişimiz.
İngilizcesi yanlış yaptım.
Tamam, teşekkür.
Teşekkür ettim.
Kolay gelsin.
Sağ olun dostlar.
Teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi kolay.
Burada yedi yüz liralık da fişim boşa çıktı. Teşekkür ettiler. Teşekkür dedim değil mi ben arkadaşlar? Teşekkür ettim. Bir daldım ben. Okey. Tamam, okey. Ee, iyi. Vallahi çıkışa göre.
Bir de poşet verir misin?
Efendim tabii ki de hemen geliyor sana poşet. Benim dükkanda poşet biraz zor bulunuyor. otuz saniye istiyorum sadece. Dan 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 dan.
Bulacağım. Heh, buldum buldum buldum. Merhaba dostlar, YouTube'da canlı yayındayım.
Merhabalar.
Ses, görüntü canlı yayın gidecektir. Haberiniz olsun. Problem olmaz inşallah. Teşekkür ederim. Sana şöyle temiz poşet. At işte.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz canım. Hoşça kal. Sağ ol. Merhaba
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
dostlar, hoş geldiniz. Sağ olun, sizi sormalı.
Ben deyim, teşekkür ederim.
Buyurunuz.
Aa, ben kol bakıyordum da ben bilgis bilgisayara bağlamak için Xbox kolu var mı herhangi bir?
PlayStation,
İkinci el olur.
ee, Xbox kolu, Xbox kolu.
Ya da herhangi bir kol.
dokuzuncu Valla
Bilgisayara bağlanabilen.
tamam, bilgisayara bağlanıyor. Tamam, aynen.
Hepsi bağlanıyor.
Ee, test edelim. dokuzuncu nesil bir kol. Şu an kaçtan vereyim? Bir bakayım. dokuzuncu nesil ikinci el siyah mesela. iki iki dört yüz civarı olacaktır mesela. iki iki dört yüz arası duruma göre. PlayStation dört temiz bir kol çıkartırsam yine en az iki bin lira civarı olacak. Temiz bir koldan bahsediyorum. on ee,
Bakabilir miyim dört herhangi bir kolum varsa?
bu yan sanayi bu arada. Bunu vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Ama bunlar da piyasada var. Bakayım. Şöyle renkli kol sadece göstermek adına göstereyim. Şöyle bir kol olsaydı. Bu renkli kolu satmıyorum. Sadece bunu siyah olsaydı iki üç yüz civarı olurdu bu şekilde. Bu temizlikte. Şöyle olur. Bu iki bin liralık bir kol olabilir. Mesela şu iki bin liralık bir kol olur. Bunlar PlayStation dört kolu. Bir de Series X kolum var. O da şöyle. Bu da ha yok, bu sekizinci nesil. Xbox kolu sekizinci nesil. Bu şekilde herhalde bir dokuz yüz falan yapardım onda. Bir de onun dokuzuncu nesli var. dokuzuncu neslini şu an göremiyorum.
Herhangi bir Corsair kolun falan var mı acaba?
Corsair?
Evet.
Marka.
SteelSeries. Evet.
Ha, onlardan bende bulunmaz.
Yok. Bir tek PlayStation mı?
Ben sadece normalde tabii ben sadece PlayStation ve Xbox kolu çalışırım.
dokuzuncu nesil.
dokuzuncu nesil bulamadım. Ee, onu da gösterdim ama onu bulamadım şu an.
Olur. Aa,
Bu sekizinci nesil ama. Bu eskisi.
bu güzel.
Evet, bu eskisi.
Ne kadar demiştin abi?
Bunu bir dokuz yüz dedim.
Tamam.
Kabloyla bağlıyorsun. Ekstradan alıcısını alırsan alıcısıyla bağlayabilirsin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederiz dostlar. Onu da alayım.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun. Bir de kol satsak güzel olacaktı ya. Vallahi bir de kol satsak güzel olacaktı. Eğer maç atmadan çıksaydık iki tane oyun satamayacaktık. Güzel sattık. Arkadaş fişini almadı bu arada. yedi yüz liralık fişi kestim ben. Onu söyleyeyim yani. Bu da dursun burada. Yapacak bir şey yok. Atarsın dedi çöpe. Aldım. Çıkarttım. Allah bereket versin. Ee, güzel güzel iki tane. Vallahi hem de FIFA'lar abi. FIFA falan hala satılıyor. Bu satılması sebebini biliyorsunuz değil mi dostlar? Store'da kaldırıldı. Eğer store'da kaldırılmamış olsaydı oradaki eski FIFA'lar muhtemelen elli yüz lira civarı olurdu. Ama kutu olunca harika.